Seccaden kumlardı. Devirlerden diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescid mümin, minber mümin. Taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız, geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl, kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi, İki dünyada aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, uhu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey fatihalar. Yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul, nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gahlet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası Ayşe'nin gülüydü. Ümmetin göz bebeği göklerin Resulüydü. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet, altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü, diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar Yakışmamıştı ya Muhammed bugünkü kadar. Hasret gururla savaşta, gurur kaftağında derebeyi, onu da yaralarlar kanadından gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesinde türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarına. İyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki Kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed senelerdir. Ne doğruluk ne doğru, ne iyilik ne iyi. Bahçende en güzel dal, unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında, haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar, semaviyi boşaltıp, saveyi dolduranlar atını hendeklerden bir atlayışla aşırdı aşıranlar ağlasın yesirin ağlasın selmanlar gözleri perdeleyen toprak yüzlere serttiğin topraktı yere dökülmeyecekti ey nebi yabanların gözünde kalacaktı konsun yine pervazlara güvercinler Hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey fatihalar, yasinler. Ne oldu ey bulut? Gölgelediğin başlar. Hatırında mı ey yol? Bir aziz yolcuyla aşarak dağlar, taşlar. Kafile kafile, kervan kervan, şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine İzler gelenlerin yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada ne suda ne yerdeydi. Hakkı görmeyen gözlerdeydi. Şu kuytu cinlerin mi, perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez. Kuşları hülhüt müdür, güvercin mi kumru mu? Kuşlarını bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey Ebva'da yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü. Hatıran uyusun çöllerin, ılık kumlarıyla örtülü. Dinleyene hala çöller ses verir, Ya ley susar tular gelir. Mersiye okur Uhud, kaside söyler Bedir. Sen de bir hac günü, başta Muhammed, yanında Ebu Bekir. Gidenlerin yüz bin olup dönüşü, destan yap ey şehir. Ebu Bekir'de nur, Osman'da nurlar. Kureyş uluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır. Ali'nin önünde eğilir sular. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de. Hakkın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu günde ki ölüm tatlıydı. Yerde kalmazdı ruh, kanatlıydı. Konsun yine pervazlara güvercinler Hu hu'lara karışsın aminler Mübarek akşamdır gelin ey fatihalar Yasinler Vicdanlar sakat çıkmadan ya Muhammed yarına iyiliklerle gel, güzelliklerle gel Ademoğullarına Yüreklerden taşsın yine imanlar Ötri bestelesin tekbirini Evliya okusun Kur'anlar. Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayıs Sade Osmanlar. Naatını gelip yazsın Mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed, bahardır Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel. Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilali Habeşi sustuysa, ezanlarını davul dokusun. Konsun yine pervazlara güvercinler bu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey fatihalar, yasinler.